Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Riyazus Salihin okumalarında 76, yakin ve tevekkül bahsinde ikinci hadisimizdeyiz. An İbn Abbas radıyallahu anhuma eydan, enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kâne yekûl: Allahümme leke eslemtu ve bike âmentu ve aleyke tevekkeltu ve ileyke enebtu ve bike khâsamt. Allahümme a'udhu bi'izzetike la ilahe illa ente en tudilleni entel hayyullezî la temut. Vel cinnu vel insu yemutun. Muttefakun aleyh. Yine Abdullah bin Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sık sık şöyle söylerdi: Allah'ım, sana teslim oldum, ben sana inandım, sana dayandım. Yüzümü, gönlümü sana çevirdim. Senin yardımınla düşmanlara karşı mücadele ettim. Allah'ım, beni saptırmandan yine sana, senin büyüklüğüne sığınırım ki senden başka ilah yoktur. Ölmeyecek diri yalnız sensin, cinler ve insanlar ise hep ölümlüdürler. Buhârî ve Müslim. Hemen bütün hadis kitaplarında bazı farklılıklarla da olsa yer alan bu hadisi şerif, tevekkül ve yakinin tanıtım ve yaşanmasında gerekli olan açıklama ve uygulamalara ışık tutar. İslam, iman, tevekkül, gözün gönlün Allah'a çevrilmesi, her türlü başarının Allah Teala'nın yardımına bağlı olduğu gerçeğini daima dile getiren Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bu ikrarından sonra kendisini şaşırtmamasını ya da bu nimet ve ihsanlarından mahrum etmemesini Allah'tan dilemektedir. Bu ifade ve dua tarzıyla Efendimiz, ey Rabbimiz, bizi hidayete erdirdikten sonra kalbimizi kaydırma, Ali İmran Suresi 8. ayetini bize hatırlatmaktadır. Hadisimizde tevekkül ve yakin konusunu bu hadisin zikredilmesi, hadisimizin bu konuda zikredilmesi, daha çok bu dileğin önünde ve sonunda yer alan ifadeler sebebiyledir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Müslümanlardan beklenen teslimiyet ve güvenin boyutlarını ve sebebini bu ifadelerinde açıklamaktadır. Özellikle senden başka ölmeyecek diri yoktur. Cinler ve insanlar hep ölümlüdürler buyururken Allah'a tevekkülün asıl sebebi de açıklanıyor. Tevekkül baki olana yönelik olmalıdır. Tevekkül ancak bu takdirde bir anlam ifade eder. Fanilere güvenenler ise eninde sonunda büyük bir pişmanlık, nedamet paylaşırlar. Ayet-i kerimede Furkan suresi 52. ayette ölümsüz ve daima diri olan Allah'a güvenip dayan, onu hamd ile tesbih et buyurur Rabbimiz.
Bu hadis-i şeriften öğrendiklerimizi toparlayalım. Sadece Allah'a tevekkül edip iman ve İslam üzere yaşamayı Allah'tan dilememiz gerekir. Kendisine itimat ve güvenmeye layık kemal sıfatlarına yalnızca Allah Teala sahiptir. Ölümlü varlıkların hiçbiri bu manada Müslümanın güvenine muhatap olamaz. Bu tür engin, manalı kelime ve cümlelerle dua etmekte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi izlemek müminlere yakışan en akıllıca tavır ve hareket olur. Tevekkül ve yakin tam bir özgürlüktür. Allah Azze ve Celle tam bir yakine ve özgürlüğe kavuşan, hakkıyla tevekkül eden kullarından olmamızı bizlere lütfeylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.